Hayaller kur, çocukça olsun. Benim dünyam, Yusuf'un dünyası, senin dünyan, Yusuf'un dünyası, Yusuf'un dünyası.
Abi, Ahmet abi geliyor.
Ahmet! Sanırım beni duymadı. Hadi size iyi dersler. Okul çıkışında görüşürüz.
İyi dersler abi.
Ahmet! Ahmet! Hayırlı sabahlar. Ne bu dalgınlık Ahmet? Kaç kez seslendim.
Hayırlı sabahlar Yusuf. Affedersin, duymadım.
İyisin değil mi? Ahmet, neyin var ne olur söyle.
Sonra konuşuruz Yusuf.
Senin için endişeleniyorum ama.
Hayırlı sabahlar çocuklar.
Hayırlı sabahlar öğretmenim.
Hayırlı sabahlar öğretmenim.
Oturabilirsiniz çocuklar. Son dersimiz çok verimliydi. Açıkçası bu dersin de verimli olacağını umuyorum. Evet.
Öğretmenim, önceki dersimizden sonra hadisi şerif öğreniyorum. Anlamlarına bakıyorum. Sonra da annem ve babamla konuşuyoruz. Hadisle ilgili çok şey biliyorlar. Böylece daha iyi anlıyorum.
Aferin Kasım. Çok mutlu oldum bunu duyduğuma.
Ben de öğretmenim.
Öğretmenim, ben de.
Öğretmenim.
Lütfen ben öğretmenim.
Hepinize aferin çocuklar.
Öğretmenim.
Hayırdır Ahmet?
Öğretmenim, kendimi iyi hissetmiyorum. Eve gitmek istiyorum. Annemi arayabilir miyim?
Ahmet oğlum hasta mısın? Doktora götürelim seni.
Hasta değilim ama kendimi iyi hissetmiyorum öğretmenim. Ne olur annemi arayayım.
Neden böyle oldun Ahmet?
Hasta Ne oldu şimdi?
Acaba? Hay Allah.
Hasta galiba.
Allah Allah.
Ne oldu şimdi?
Ahmet, kardeşim, neyin var ne olur söyle.
Ahmet hadi gel yavrum. Seni bahçeye çıkarayım. Biraz nefes al. Müdür beyden de anneni aramasını rica ederiz.
Dışarı çıkmak istemiyorum. Sadece annemi istiyorum.
Tamam o zaman. Müdür beyin odasına gidelim, anneni arayalım.
Öğretmenim, Yusuf'la okulun bahçesine çıkabilir miyim?
Tamam ama geç kalmayın. Ben de anneni aratayım.
Neyin var kardeşim, ne olur söyle.
Yusuf, bugün sizde kalabilir miyim?
Tabii ki kalabilirsin ama önce ikimiz de ailelerimizden izin almalıyız.
Zaten öğretmenim arayacak annemi. Eğer kıymetli çocuğundan fırsat bulur okula gelirse söyleriz sizde kalacağımı.
Ahmet, neler söylüyorsun? Senin kardeşin yok ki.
Yoktu ama artık olacak. Hem annemle babam onu daha çok seviyor. Ben umurlarında bile değilim.
Ne dedin Ahmet? Sen ne dedin? Bir kardeşin mi olacak?
Bak sen bile sevindin. Eminim sen de beni umursamazsın artık.
Sen ne söylediğinin farkında mısın Ahmet? Bu güzel habere tabii ki sevinirim. Can kardeşimin kardeşi olacak. Çok güzel ya. Hem sen de kardeşin olmasını çok istiyordun.
Kardeşim olmasını önceden istiyordum. Şimdi istemiyorum. Beni anlayacağını sandığım için seninle paylaşmak istedim. Sen de anlamıyorsun beni.
Ahmet, kardeşim, ne yapayım? Çok sevindim bu habere. Ama senin üzgün olmanı anlayamadım.
Evet, bir kardeşim olacak. Ama daha çok annemlerin bir çocuğu daha olacak.
Nasıl yani? Tabii ki senin kardeşin onların da çocukları olacak.
Dün akşam bana bir kardeşim olacağını söylediler. Başta çok sevindim. Gece tuvalete gitmek için kalktım. Annemle babam yeni çocuklarına hangi ismi vereceklerini konuşuyorlardı. Benim kalktığımı fark etmediler bile. Daha gelmeden onunla ilgilenmeye başladılar. Kardeşim gelince beni hepten unutacaklar.
Ahmet, Osman doğmadan önce ben de senin gibi düşünmüştüm.
Gerçekten mi? Şimdi sen Osman'ı mı kıskandın? Sonra konuşuruz.
İyi misin Ahmet? Neyi varmış Yusuf?
Nesi varmış Yusuf?
Neden bize de söylemiyorsun ki?
Hepiniz sağ olun. Şimdi daha iyiyim.
Ne yapıyorsunuz burada abi?
Sohbet ediyoruz kardeşim.
Hadi size iyi dersler.
Ben de büyüyünce sizin gibi çabucak dışarı çıkacağım.
Sen zaten büyüdün kardeşim. Bak birinci sınıfa gidiyorsun.
Ama sizin kadar hızlı yürüyemiyorum. Bahçeye benden önce çıkmışsınız. Abi ne oldu? Gözlerin neden şişmiş?
Ahmet abin iyi uyuyamamış Osman. O yüzden gözleri şişmiş.
Bana ağlamış gibi geldi de.
Ahmet, bak Osman ne diyor?
İyiyim Osman, iyiyim.
O zaman ben arkadaşlarımın yanına gideyim.
Ahmet abi, seni üzen olursa beni çağır, tamam mı?
Osman?
Hı? Efendim abi, seni üzenin kim olduğunu söyleyeceksin değil mi?
Beni kimse üzmedi. Ben sana güzel bir haber vereceğim. Biliyor musun? Benim de kardeşim olacak.
Oley! Bana da abi diyecek. Şimdi anladım, sen sevinçten ağladın.
Gördün mü Ahmet? Osman bile senin için endişelendi. Sonra da sevindi. Şimdi Osman ve Elif gibi bir kardeşin olsun istemez misin? İnsanın kardeşi olması çok güzel.
Haklısın Yusuf. Annemle babam kardeşimi daha çok sevmezler, öyle değil mi?
Olur mu öyle şey? Biz üç kardeşiz. Annemle babam hangimizi daha çok seviyor sence?
Şimdi saçmaladın işte. Üçünüzü de çok sevdikleri belli.
Bak gördün mü? Annenler de kardeşin gelince ikinizi de sevecekler. Hem düşünsene, kardeşin büyüdüğünde onunla oyun oynayabilirsin. Canın hiç sıkılmaz.
Oğlum, müdür bey hasta olduğunu söyledi. Neren ağrıyor yavrum?
Hasta değilim anne. Şey, seni özlemiştim. Özür dilerim seni endişelendirdiğim için.
Ben de seni çok özlüyorum oğlum. İstersen erken çıkman için müdür beyden izin alayım.
Yok anne, derslerimi kaçırmayayım. Anne, evde görüşürüz. Derse geç kalacağız.
Tamam oğlum. Ben müdür beyin yanına gidip teşekkür edeyim. Size iyi dersler.
Gir.
Özür dileriz öğretmenim.
Özür dileriz öğretmenim. Annem geldi de o yüzden geç kaldık.
Seni iyi gördüm Ahmet. Temiz hava almak iyi gelmiş.
Teşekkür ederim öğretmenim. Daha iyiyim.
Bu dersin konusu dinimizde kardeşliğin önemi. Aranızda bu konuyla ilgili hadisi şerif bilen var mı? Seni dinliyorum Yusuf.
Öğretmenim, Peygamber Efendimiz bir hadisinde sizden biri kendisi için sevdiğini mümin kardeşi için sevmedikçe gerçek mümin olamaz buyurmuştur.
Peki Yusuf, bize bu hadisten ne anladığını söyler misin?
Tabii ki öğretmenim. Yani bir Müslüman kendisi için iyi şeyler istediğinde bütün Müslümanlar için de istemeli. Kötülüklerden korunmak için Allah'a dua ederken Müslüman kardeşleri için de dua etmeli. Kendisi için dilediği her şeyi bütün Müslümanlar için dilemeli. Çünkü bütün Müslümanlar din kardeşidir.
Aferin Yusuf, çok güzel açıkladın.
Sümeyye?
Her iyilik bir sadakadır. Kardeşini güler yüzle karşılaman, senin kovanda olup kardeşinin ihtiyacı olan bir şeyi kardeşinin kovasına boşaltman da bu tür iyiliklerdendir.
Çok güzel Sümeyye. Peki sen bu hadisten ne anladığını söyler misin?
Öğretmenim, Müslüman selam vermeli, iyilik yapmalı, ailesine, arkadaşlarına yardımcı olmalı. Hiç tanımasak da ihtiyacı olanlara yardım etmeliyiz. Mümin kardeşimizi aynı kanı taşıdığımız kardeşimiz gibi görmeliyiz.
Aferin Sümeyye. Çocuklar, Allahu Teala bütün Müslümanlar kardeştir buyuruyor. Hangi ülkede yaşadığının, hangi dili konuştuğunun, renginin, zengin ya da fakir olmasının hiçbir önemi yoktur. Kadın erkek bütün Müslümanlar kardeştir.
Öğretmenim, Yusuf'un iki tane kardeşi var. Kardeş olmadığımız halde bana da kardeşim der. Ben şimdi daha iyi anlıyorum bana neden kardeşim dediğini.